Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim abiyle birlikte Plague Inc oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Sarp. Çok fena taklaya geleceksin oğlum.
Abi onu bilmem arkadaşlar. Takla virüsle kundum virüs kapışacak. Gerçi benimki sadece kundum. Selim abininki takla virüs. Bakalım hangi virüs dünyaya daha çabuk yayılacak. Bu oyunu hepiniz zaten biliyorsunuzdur. Bir ara çok popülerdi. Şimdi de multi olayı çıkmış ve Selim abiyle oynayalım dedik, değil mi abi?
Abi sen yalnızca bir bakteriyasın Sarp.
Abi bitireceğim seni, emin ol bak.
<laughs> Hadi bakalım.
Seni çok seni çok pis bitireceğim hem de.
Çok fena ben de seni çok fena taklaya getireceğim Sarp. Başladım abi.
Hadi bakalım başla abi.
Abi çok fena biteceksin.
Şimdi tamam tamam, stratejimiz belli. Abi abi
Olayımız neymiş Sarp? Sen başladığın ülkeyi söylemeyecek misin Sarp?
yok abi, söylemeyeceğim. Niye söyleyeyim ki?
<laughs>
Ha? Niye anonim oluyorsun?
Niye anonim oluyor? Ha, ne bakayım?
Ha, ne bakıyorsun? Ne bak? Tamam, benimki birazcık şey ki, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne iş?
Abi valla tamam, ben yayılmaya ufaktan başladım. 400 sen 200, hadi bakalım.
Abi ben de çok deli olaya gireceğim şimdi. İyi seyret.
Şimdi hafif bu neydi? Tamam. Bu güzel iş. Bu neydi? Yok. Beklesin bu biraz.
Evet, bu arada sen bayağı hızlı yayılıyorsun Sarp.
Tamam, bu da iyi. Abi ben hep hızlı yayılırım biliyorsun. Kundum virüsü her zaman hızlı yayılır ama sonucu getirmek önemli. Dur bakalım.
Abi hadi bakalım.
Tamam tamam, güzel güzel. Tamam.
Yo yo.
Yayıl yayıl lan yayıl.
Hadi bakalım.
Tamam, ha bu da güzel. İlk önce yayılmayı halledelim bakalım. Selim Bey sen ne yapıyorsun acaba? Ağırdan alıyorsun.
Abi çok çok deli kilitlendim ben şu an.
Sen ağırdan alıyorsun değil mi gene?
Aynen abi.
Hadi bakalım. Arkadaşlar vallahi çok deli bir virüs kapışması var şu an. Bakalım hangimiz alacak hiç bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Eğer beğenirseniz gene böyle ara ara kapışacağız Selim abiyle birlikte.
Aynen abi. Aynen. Kesinlikle. Abi hadi bakalım.
Şöyle bir taklı bir şey yapalım.
Hoppa yapıştır. Ver gözü. Ver gözü.
O şimdiden kalsın. Tamam, her şey güzel şu an. Tamam, stratejimiz şu anlık iyi. Şu an tek yapmamız gereken kundumcular. Şöyle bir şey yapacağız.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Şu yok, gerek yok.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Yok gerek yok. Hayır.
Abi gözünü seveyim hadi oğlum.
Tamam, bu kalsın, yoğunlaşılsın biraz. Abi sen ne yapıyorsun şu an acaba?
Abi ben güzel şeyler yapıyorum. Birazdan göreceksin Sarp.
Hadi bakalım. Yavaştan yayılıyorsun gene değil mi?
Abi ben yani stratejim bu Sarp.
Hadi bakalım.
Ondan sonra seni çok fena bitireceğim.
Yapıştır.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Güzel gidiyor, güzel gidiyor. Hadi bakalım. Şu an 266 milyon kişi kundum virüsünü yaydık.
Hadi çok harika gidiyor.
Selim abi de 4 milyon kişiye şeyi yaydı. Takla virüsünü. O da artış gösteriyor şu an.
<laughs> Ha artış diyorsun.
Artış diyorsun. Oo. Tamam, şu an ben iyi gidiyorum. Şu an iyi gidiyorum. Aman dikkatli olalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım abi hadi. Sen bayağı oğlum 1 milyar kişiye yayılmışsın lan.
Abi aynen.
<laughs> Birazdan sana çalışmalara başlarlar.
Dur bakalım.
Çok dikkat çekiyorsun Sarp. Çok çekici bir erkeksiniz.
Dikkat çekiyor. <laughs> Dikkat çekiyorum diyorsun.
Hadi bakalım. Oo, nereden? Hindistan'dan mı başladın? Terbiyesiz.
Aha. Abi Hintlileri bitiriyorum şu an. Dur.
Hop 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 hop. Hadi bakalım. Hadi oğlum.
Sen nereden başladın abi?
Abi ben söylemem. <laughs> Birazdan görürsün Sarp.
Abi hadi bakalım.
Alayına yayılacağım Sarp.
Ciddi misin?
Aynen.
Alayına yayacağım diyorsun.
Ha artış diyorsun.
Benim yayılmam yavaşladı. Gerçi daha ne kadar yayılacağım değil mi?
Hadi oğlum. Hadi. Değil mi? <laughs>
7, 6-7 milyara kadar gidiyoruz değil mi? 7 milyar people.
Hindistan'ın nüfusu büyük. Orada iyi iş çıkarıyorsun yani.
Aynen. Şimdi Çin'e de yayayım da ben.
<laughs> O da oradan
Zaten bitiyor. Tüm dünya Hindistan, Çin.
değil mi ya?
Güzel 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 güzel.
Sarp.
Şimdi sen nereden başladın acaba?
Abi ben gizli ilerliyorum Sarp. Hadi bakalım oğlum. Hadi bakalım.
Hadi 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 hızlı yayıl, Rusya'ya yayıl, Çin'e yayıl, Türkiye'ye yayıl, alayına yayıl be. Yardırın oğlum be, 2 milyar olduk be.
Oğlum
Kundum virüsü be.
Sarp çok fena patlayacaksın oğlum birazdan. İyi seyret.
Yok öyle bir dünya bu sefer.
Sarp çok fena patlayacaksın oğlum.
Yok yok. Öyle deme.
Hadi oğlum.
Sen çok hızlı yayılmaya başladın.
Hadi.
Niş.
Niş.
Ne bakıyorsun?
Ha, ne bakıyorsun?
Sen nereden başladın abi? Artık söyle ya.
Abi söylemem abi.
Ne olacak?
Allah Allah. Niye söyleyeyim ya? Söylemem. Söyleyeyim de ondan sonra hemen strateji geliştir değil mi?
Ha, geliştireceğim tabii ya.
Ben hala bir şey görmedim. Ben hala 5 yaşındayım. Abim hadi bakalım.
Bu neydi ya? Dur bakayım.
Hadi oğlum. Hadi.
Şu an ne yaptığımı bilmiyorum. Neyse.
Oha, tedavi araştırması başlamış. Yuh. Ne oluyor lan?
<laughs> Abi sen ne işsin bakayım? Tamam hadi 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 yavdır yavdır yavdır, hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum.
Tamam. Çok
Çabuk DNA ver bana.
çok güzel. Hadi. Hadi oğlum.
Lan oğlum ne yaptım ben, dur.
Dur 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 dur.
Heh. Yayıl oğlum.
Demek sen yardım ediyorsun ha, öyle mi?
Yayıl oğlum. E neyi ya? Neye yardım ediyorum ya?
Oldu.
Ben öyle bir şey ama.
Şimdi görürsün, şimdi görürsün abi.
Yok abi yalan.
Görürsün. Güzel. Güzel, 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 güzel. Hadi bakalım. Hadi oğlum.
Hop %1 oldum ya.
Hadi çok fena. İşte bu. İşte bu.
Yapma bunu.
Alacaksın boruyu sar. Bu oyunda beni yenemeyeceksin oğlum. Bu oyunda beni yenemeyeceksin Sarp.
Ulaşması kolaylaşır. Tamam tamam tamam. 30, hadi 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 hadi.
<laughs> Hadi oğlum, hadi oğlum.
Hadi yavdır yavdır. 3 milyar yetmez. Yapıştır.
Abi yapıştır, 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 yapıştır.
%2 oldum ya. Şeyde çok hata yaptım ya.
<laughs> Vallahi.
Bir şeyde çok pis hata yaptım.
<laughs>
Neyse dur bakalım dur. Hadi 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 ver şunu ver şunu ver şunu. Hadi tamam süper. Abi dur yaymam lazım ya. Çok az yaydık şu an.
Oğlum.
Abi gülme bak, pis pis gülüyorsun.
Sen patlayacaksın birazdan, iyi seyret.
Ya. Hadi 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 şunu.
<laughs>
%3 olduk ya.
Bak bak, paso bana yardım ediyor millet bulsun diye.
Abi.
Oldu canım.
Dur bakayım dur bakayım dur bakayım.
Oldu canım.
Oldu canım.
Oldu canım.
%4 olduk, yapma.
<laughs> İstediğin kadar yardım et Sarp. Çünkü benim virüsüm kuvvetli oğlum.
Dur bakayım. Dur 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 dur.
Tamam sen bağışıklık kasmışsın da kurtarmayacak o seni.
Yok yok. Kurtaracak şimdi, iyi seyret. İyi seyret. Sarp.
Bana daha hızlı DNA point ya. Adam 2 milyar 600 oldu.
<laughs>
Daha henüz %1 ya. Hadi oğlum araştırın şunu ya. Adam yayılıyor, izliyorsunuz. Sen
Biz yayılınca.
Çin'i alıyorsun öyle mi?
Oo. Aynen. <laughs> Oğlum çok fena taklaya geleceksin, haberin yok.
Sen benim Çin'imi alıyorsun öyle mi? Bitireceğim şimdi seni.
Aynen.
Acımadım bu sefer.
Abi. Dur bakayım nerede var?
Yok.
Dur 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 dur.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Tamam güzel güzel.
Aynen. Harika harika, yayılıyoruz abi.
Dünya niye kundum tedavisi üzerine odaklanıyor ya?
<laughs> Oğlum çünkü benim bakterim daha kuvvetli.
Şuna bak.
Of of, 17 lira çıktı adam. Daha ben %1'im. <laughs> 18. Abi taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin oğlum.
Abi dur, çok kötü gidiyor. Çok kötü gidiyor.
<laughs>
Adamınki %1, benimki 21 oldu ya. Bir de daha yayacak bir yığın insan var.
Oğlum.
Bu ne ya? Oynamıyorum ya.
Abi paso geliştiriyorum ben şu an. Deli gibi kile oynayacağım. %34'sün Sarp.
Abi yapma ya.
Hadi oğlum. Of, senin şeyleri bile ele geçirdim biliyor musun? Görüyor musun? Senin sarılar bile taklaya geldi.
Of ya, of ya. Yaymamız da durdu ya. Ulan şu araştırma hızını lan yavaş araştırın.
Aa, abi çok fena patlatacağım seni Sarp. Of of of, çok deli yayılıyorum arkadaşlar. Oğlum ben sana diyorum hızlı gitme diye ama dinletemiyorum Sarp ya.
Yeter ya.
Hadi.
En önemli ikisini şimdi yaptım ya. Ama %48 olduk. Daha 6 milyara yayamadık ki.
<laughs> Hadi oğlum. Hadi geliştir taklacıyı. Geliştir taklacıyı.
Yapma bunu ya. Bunu bana yapma ya.
Oğlum takla virüsünü asla yenemezsin Sarp. Hadi oğlum şunu bir geliştir. Çok deli gelişirim, sıkıntı yok.
Kunduma gelmişim zaten ben. Virüsün bana bulaşmış.
<laughs> Sarp yalnız oğlum senin sarılar da hep kırmızı oldu. Niş.
Dur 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 dur. Hadi oğlum hadi ya hadi ya. Ya abi hadi ya. Lan %65 olma ya.
<laughs>
Olmasan oğlum.
Oğlum hadi. Hoppa güzel güzel. Abi artık öldürmeye başladım ben.
Öldür bakalım.
Of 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 of. Aha sana yetiştim lan ben. Ne oluyor ne iş?
Yetiş yetiş. Yetiş sen.
Oha nasıl gidiyor oğlum bu?
<laughs> Hadi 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 şuna hadi yapıştır. Süper.
Abi alayına girişmem lazım. Oğlum öldür çabuk.
Kunduma geleceksin.
Oha 86 oldu. Niye lan?
2-2 artıyor. 2-2 artıyor. Bu kadar bu iş.
Oha.
Bu kadar kundum virüsü. Bitirdik be.
Oha.
Bu kadar bu iş arkadaşlar.
Ulan be son anda ya. Ulan
%44'ünü öldürdün abi. %45.
ulan be.
Oh be.
%46.
Süper.
Ulan be bayağı da öldürmeye girişmiştim ama yok. Öldürmeyecektik ya. Biraz daha gelişip öyle girecektim. Taklaya geldim Sarp.
Ben kimseyi öldürmedim. Çok kişiye yaydım. Kimseyi öldürmedim. Şu an Selim Bey 17 milyon virüslüsü kaldı. Ve
Abi.
abi taklaya mı geldim?
Oğlum hala öldürüyorum ha.
Evet öldürürsün de.
7.
Almanya hükümeti düşmüş.
Aynen orada başlamıştım. Halen devam ki.
Süper be. Süper be.
Ulan, ulan yenilgi. Taklaya geldim ya.
Abi var ya bir şey diyeyim mi? O kadar çok ben %1'ini öldürmüşüm bak daha yeni.
Hı hı.
Arkadaşlar ben %1 öldürdüm. Selim abi %47. Selim, ben ilk başta çok yardırdım. Selim abi sonradan açıldı geldi. Ama benim iksirim %50'lerdeyken Selim abi seninki daha %10'du. Sonradan nasıl tavan yaptı ama?
Öldürmeye başladım o yüzden.
Aynen. Bir de ben iksirlere abandım abi.
Öl- Aynen.
Senin abandığın gibi.
Aynen ben onlara zaten abandım. Hepsini açtım da.
Evet biliyorum abi biliyorum. Söylemene gerek yok.
<laughs> Aynen. Aynen onların hepsini açtım. Yalnız öldürmeye başlayınca benim iksir şey benim virüs senin virüsten daha tehlikeli olduğu için bana odaklandılar.
Aynen.
Aslında benim şuradaki hatam, yani hatam şuydu. Çok yayılıp bir anda öldürmeye başlamam gerekiyordu. Onu yapamadık işte.
Abi vallahi çok keyifli bir oyun.
Taklaya geldi.
Arkadaşlar siz like attığınız sürece biz Selim abiyle bunu oynamaya çalışacağız.
Aynen.
Bunun farklı bir modu da var. Onu da oynayacağız. Yani biz çok eğleniyoruz bunu oynarken. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Güzel bir virüs kapışması oldu ve tabii ki kundum virüsünü yaydık. Kimseyi öldüremedik ama yaydık. Sağlık olsun. Bu arada sağ üstteki karttan Selim abinin kanalına da abone olabilirsiniz. Ayrıca benim de kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.